Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom'un gibi karşınızdayız. Bunlar da e, bunlar neydi ya? Jacuzzi, evet evet jacuzzi. E, bu basketbol oynasın. Kas yap. Kas yap, boyun uzasın. Zaten küçücüksün. Parmağın bile senden daha büyük. Hmm. Sen de sanat eseri yap. Sonra avuz... Ama annesine demek önce. E, bence yağmurda yapalım. Çünkü hani dışarıda yap ama kimseye gösterme ha. Sen de onun yanında git. Ha. Ee, başka kimse kalmadı mı? Tamam tamam sen top yapma. Sen şimdi buradan kum yap. Sonra sanat eseri olsun. Yapıştırıcı bile kullanmadan öyle şeyler yapıyorsun ki. Sonra da onu satarız o heykeli. Sonra milyoner oluruz. Neyse, ne yapalım şimdi? Bunlar nereden buraya oluyor arkadaşlar? Yani mazot olmuş on beş lira. Hatta on beş lira değil ya. Neyse boş verin. Tabii ki de çocukların istediği yer. Futbol sahası değil, yemek yapma yeri değil, boyama yeri değil, yapboz yeri değil, park. Hmm. Hmm. Şuradan. Şimdi taktik var. Şimdi şöyle size bir şey daha göstereyim. Arkaya da gidebiliyorsunuz. Şimdi ben en sondakini, en sondakileri açarsam şansıma inanıyorum ki hep güzel şeyler çıkacak. Bana inanın. Ve bastım. Aa, bunu bastım. Yes! Güzel bir şey çıktı. yirmi lira. yirmi liraya ne yapayım ben? Cips alırım anca. Bir de abone olmanız için video çekelim. Aa, yeni bir şeyler çıkmış. Evet arkadaşlar, şimdi de kutu açılımı yapacağız. Açıyoruz. Bu ne? Fren. Bir yeni yeni yes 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 yes. Yeni yes. Bir dakika, şunlardan bir daha açalım. Brrr. Yeni çıktı arkadaşlar. İşte benim şansım veya sizin şansınız. Ne bileyim ben. Açıyorum açıyorum açıyorum. O özel özel özel. Bunları <laughs> satarız. Evet, yeni dekorlar yaparız. Hadi arkadaşlar, sensiz güveniyorum. Abone olun. Açıyorum. Hadi yeni çıktı mı? Çıkmadı. Neyse boşver. Yeni çıktı, yes. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aa, Nisa yeni çıkar, amin. Ah be. Neyse bir şey olmaz ya.
Şunları yerleştirmeye bakalım artık. Bu arada benim dişim çıktı, haberiniz olsun. Neden çıktı diye soracaksınız. Ben ne bileyim. Aa, burada bitti. Altın. Kalpli otobüs. Ee, e, bunu kızlar için deniyorum. Hatta aldım zaten. Neyse, onayladım. Onayla. Şimdi diğer kısımları da yapalım. Angela'mızı da koyduk. Burada resimde balo elbisesi. Ee, taç çıktı. Hep ikisi de. Ben şimdi ne yapacağımızı çok iyi biliyorsunuz. Çık bakayım şuradan. Çık. Ne işime yarayacak zaten bunlar. Tamam, gittik. Gel bakayım. Gel, kıyafet değiştirmek istiyor zaten. Bu ne ya, eskideki kişiler gibi. Bunu ve bunu. Evet, onayla. Ah. Bir de arkadaşlar oyun oynayalım. Oyun olmazsa olmazıdır tabii. Oyun olmazsa ben de yokum. Değil mi? Şimdi prolar ne yapar? Tabii ki de prolara girer. Ee, birazcık noob olabilirim diyeceğim. Allah kahretmesin. Vıy, çok iyi vurayım ya. Hı. Hı. Bence siz de girin, siz de pro olun diyeceğim. Ama ya. yirmi lira veriyorum. Çünkü ben bir malım. Ay sıkı sıkı, ben mal değilim. Bakın bakın. Ya ne yaptım ben ya? Bir daha yirmi lira vereceğim. Çünkü neden olmasın? Bir daha öldüm. Ee, bir daha yirmi lira vereceğim. Çünkü neden olmasın? Ama hak ediyorum, bir daha da vermeyeyim. Tabii ki de bir daha vereceğim. Enayiyim. Bütün paramı burada bitirsem. Tamam tamam. Pro hareket yapmayacağım. Bir de eğilme koymuşlar. Ya eğilme varsa neden pro var? E neden neden? Fıy. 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 Tamam tamam bir lira. Tamam tamam yirmi lira vereceğim ama. Adamlar da zengin oldu he. yirmi lira vere vere. Fıy. Oh. Fıy. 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 Fıy.
Tamam iki yüz yapayım, söz bir daha vermeyeceğim. Ben de enayi çıktım. Tamam iki yüz yaptım, iyi. iki yüz tamam. Ha, oynamaya devam edelim. Neyse. Tamam. No, başka hangi oyunları bana önerirseniz, o oyunları oynamamı istiyorsanız bana şey ve şey hangi oyunları oynamamı istiyorsanız o oyunları bana göndermeyi unutmayın ve bir de şeker işte bu, bu ne ya? Bunun ismi ne? Normal. Pro. Ben tabii ki de. Bismillah. Çok kötü. Bu arada şu alttaki şey ne diye sorarsanız onu deyince o bir daha gelmiyor. Şaka yaptım, bir daha geliyor. Ona değdirmek bayağı iyi bir şey. Hadi hadi yes. Mal gibi sunu açacağım, neden haklısın? Heh. Vıy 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 vıy. Oy. Hadi iki topum kaldı zaten. Mavilerden toplamam gerekiyor. Ne yapacağım ben? İki tane topum var zaten. Tamamdır. Şunu alsam yetiyor zaten. Fazladan aldım. Ah. Bu arada ooo pro geldi. Pro'yu da oynamazsam. Vıy vıy. Bir dakika, bundan çık. Şimdi bu oyuna gir. Bu oyuna giriyorum. Pro heh, Pro'ya giriyorum. Birinci seviye. Pro'dan birinci seviye. Pro'lardan size birinci yenisi. Uy! Ben pro'yum gerçekten. Vıy. Vıy. Hemen. Vıy. Ama Pro'daki de zor. Uy! Yanlışlıkla bastım ve işe yaradı. Ve son bir top. yirmi altı tamamlandı. Hadi be, oynayacağım ben Pro'yu. İyi iş çıkardım. Pro modun kilidini açtım. E ben o zaman şimdi çıkayım. İkincisi. Bir daha oynayayım hatta. Birinci seviye Pro. Bu daha da zor. Vıy. Vıy.
Of. İbrahim, eğer İbrahim'i çok sevdiyseniz birazdan gelir yani. İstanbul'a gelir. Bu arada biz İstanbul'dayız. Haberiniz olsun. Yani belki beni görebilirsiniz İstanbul'da olanlar. Azerbaycan izleyenler nasıl gelecek ya? Uy! Oha! Yuh ama. Şunu koydum. Hayır. Bir tane kalmıştı ya. yirmi lira ver. Nasıl best of kazandım? Ben neyim ya? Daha bundan çıkalım. Pro kilidi açtım. Tamam. Çık. Oyun bitti. Ne yapayım? Oyun bittiyse bana ne? Bana ne? Ee, ne yapayım? Ha senin tuvaletin mi gelmiş? Ah. Ah ah. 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 Ah bu arada kukla yapmayı kuklayamayın. Heh, öyle işte. Bir kere sen bir bir dakika. Sen bir çık. Su bilirsin. Sen uyu uyu. Uyu uykucu. Bir de şey yapıyor sonra ee, ee, benim uykum geldi. Ee, ee. Senin de tuvaletin var. Al geç. Geç. Ellerini, ellerinizi yıkayın ya. O reklam geldi ama boş verin. Bunlar tuvaletini yaptıktan sonra uy uykusu mu geliyor? Gece olmuş zaten. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.